Gözlerim hala bir tanesi kapalı. Uykulu uykuluyum arkadaşlar. İşe gidiyorum. Bu kuşu yakalayalım mı? Ne diyorsunuz? Bir de iş yerinde bir tane filo var. Orada yabani güvercinler arasında ara sıra onunla denk geliyoruz. Zaten videonun başında göreceksiniz. Ama bunu sizler için pazar günü gelip yakalayacağım. Onu da deneyeceğiz. Bakalım hangisini yakalayacağız. Vay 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 vay. Kaçaklara bak, kaçaklara, kaçaklara. Bak bir. Bak iki. Bak üç. Burada bir tane de beyaz var. Al işte. Bu arada var. Bir tane de şurada var. Bu kuşu her türlü yakalarım ben. Havada karada yakalarım ben bu kuşu. Pazar günü gelip bunu yakalayayım mı? Pazar günü eğer çalışmıyorsam sabah gelip bu kuşu sizler için yakalayacağım. Baksana yabani güvercinler takıyor orada. Bak o keşi görüyor musun? Bak o keş güzel.
Hangisi kahverengi?
Bak ha orada orada orada. Bak gri keş. Kafası keş.
He.
Bak o yabani değil.
Geliyorlar.
Gördün mü?
Geliyorlar. Geliyorlar. Gel.
Şimdi kuşlar hepsi oraya çöksün. Dayı buradan bir kaybolsun. Ondan sonra nerede o? O karnı doyurdu herhalde.
Posta mı?
He.
Buralarda.
Nereye gitti o?
Posta.
He.
Kalktı gitti galiba.
Gitti herhalde.
Girek mi?
Yakala lan. Hadi çekiyorum seni.
Aha buldum buldum. Aha bak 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 çocuklar bak kaldırdı burada.
Al al lan. Evet.
Yakalayacağız bak, sen kayıpsın. Abi bunlar var mı size?
Evet. Var bir tane kaçak var. Harbiden de bir tane kaçak varmış. Hem de beyaz.
Evet, baba çocuklar peşinde baba baba. Allah uçurdular onu.
Ama olan değil mi?
Hı. Aç. Aç mı kuşlar? Yeme geliyorlar mı? Al al. Al oradan dayıdan bir tane bakalım.
Verir mi?
Sen al al. Kal ona bir tane yem ver.
Mavi posta.
Gelsin şuradan hamle yapacağım onu. Şöyle geçsin yemin önüne. Geç bakalım. Geç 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 geç.
Ev çıksın. Ha ha.
Bekle. Bana bir tane daha versene.
Atmayın, getirin bana.
Sıkıntı yok. No problem. No problem. Böyle saat var.
Kalacak.
Bence de. Elinden kaçtı vallahi ya.
Ama son anda kurtuldu. Onun işi bitmişti de son anda kurtuldu. Hala bir tane daha versene. Ver bir tane daha. Yok 4 etti, 5 etti, ne fark?
Oo.
O ne? Gel biraz yakına gel.
Erkek herhalde.
Erkek de çok uzakta. Gitti.
Ha bak orada.
Uzağa gitti oğlum. Yakın olsaydı. Arkadaşlar. Buraya kuş indi. Hem de bir tane mavi. Çok güzel. Dur bakalım şuradan görebilecek miyiz onu? Aha bak burada. Gördünüz mü? Efsane bir kaçak, bir güzel de bir mavi. Gel. Bu ikidir bu kuş buraya geliyor biliyor musunuz? Buraya iniyor. Havada yerini bulamıyor. Bak. Uçuyor geliyor buraya. Uçuyor geliyor buraya. Şimdi kuş olsa şuraya indiririm 2 dakikada. Emin ederim kuş olsa hemen 2 dakikada indiririm. Çok güzeldi bir mavi. Bak. Gel oğlum gel. Biraz yem de olsa aslında şuraya indirirdik. Manzara da efsane arkadaşlar. Şuraya bakın neredeyim. Şuraya bak. Göstereyim sizlere de, şurayı görüyor musunuz? Şu an bulunmuş olduğum çatı çok güzel. Aa kalktı. Dur bakalım nereye gidiyor. Geri gelecek o kuş buraya. Gördün mü yine oraya attı, gördün mü? Nereye gitti? Manzara nasıl arkadaşlar? Bak şurada bir tane kümes var. Paşanın mı acaba? Kuşları gördün mü? Nereye gitti ki o kuş? Şuradaydı işte. Güzel de bir maviydi ha. Bayağı uçuyor çünkü sabahtan beridir burada gidip geliyordu arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kemal Sümer, Yusuf Tagiyev, Ersin Bekkaya, Eren Doruk, Efkan. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Eğer kanala abone olmazsan ve videoyu beğenmezsen ismin çıkmaz, bilgin olsun. Gel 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 gel.
Arkadaşlar şöyle bir video yapalım mı? Kaç tane kuşum var? Sayılarını öğrenmek istiyor musunuz? Bir dahaki videoda hepsini sayalım ve kaç tane olduğunu görelim. Ne diyorsunuz? İsteyenler yorumda bir kendini belirtsin. Ona göre böyle bir video yapacağız. Yavrularla beraber hepsini sayacağım sizlere. Biliyorum aranızda bunu merak eden çoktur. Onun için böyle bir video yapmak istiyorum. Bu videoyu yapmamı istiyorsanız yorumda kendinizi belirtin ve bu videoyu da beğenin. Şu anki videoyu da beğenin. Ona göre beğeniniz kadar kuşum var galiba. <laughs> Bayağı çoğaldılar maşallah. Bayağı bir çoğalmaya başladılar. Bak bak orada kim var? Orada kim var görüyor musunuz? <laughs> Ufacık. Eşektir o eşek. Onu da yere bırakmışım. Yazın ortasındayız ama var ya şu an kısa kollu üşüyorum biliyor musunuz? Yemin ederim bugün işe gittim. Hani üzerime bir şey giymediğime pişman oldum. Böyle üzerime bir ceket falan almadığıma pişman oldum. Yiyin bakalım aslan parçaları. Arkadaşlar yemime biraz da buğday ekledim. Yazdır biliyorsunuz. Biraz dedim buğday da olsun yemimin içinde arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ye lan ye gındıl bak bak. <laughs> Bak yemeğini yiyor görüyor musunuz? Vallahi arkadaşlar ölecekti neredeyse biliyor musunuz? <clears throat> Biraz kendi elimle beslemeye başladım onu ama zamanla bak yavaş yavaş kuşların arasına bıraktık. Yavaş yavaş artık kendi başına yem yemeye başladı. O kimdir biliyor musunuz? Van güvercinin yavrusu. Yiyin benim oğluşlarım, yiyin benim aslanlarım. Ya kaçak, yabani güvercinler arasında güzel kaçaklar vardı. Dün akşam da efsane bir mavi. Bu videoda olacak hepsi, bu videoda zaten biliyorsunuz, göreceksiniz. Aslında o maviyi böyle bir iki tane kuş olsaydı yanımda böyle çatıya bıraksaydım maviyi indirir ve onu yakalardım. Yabaniler arasında artık yavaş yavaş kaçak videoları gelecek arkadaşlar. Gidip yakalayacağız onları Allah'ın izniyle. Kanala abone olun. Pitbull videoları gelecek. Kaçak videoları gelecek. Yavaş yavaş artık yaz geliyor. Artık daha güzel videolar çekeceğiz Allah'ın izniyle. Artık bu videomuzun da sonuna geldik. Bütün kuşlarımızı yere bıraktık. Yemlemeye başladık. Hepsini gördünüz. Sağlık durumları gayet iyi çok şükür. Herhangi bir sağlık problemi yok hiçbirinin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.